Merhaba, ben Özlem Yalım. Yaratıcılık Akademisi'nde renk seçim süreçlerinin inceliklerini konuşacağız. Burası karanlık bir ev. Moda'da yeni taşındığım evdeyiz. Eski bir dönem evi. 50'ler yıllarına ait olduğunu düşünüyorum. Yüksek tavanlı, geniş camlı, odaları birbirinden kapılarla ayrılmış bir ev. Bu evi renk tercihlerimle oldukça karanlık bir atmosfere büründürdüm. Bunu kendi yaşam stilimin gereksinimi olarak yaptım. Çünkü oldukça ışık altında çalışıyorum. Günde 8 saat, belki daha fazla zamanı ışık altında geçiriyorum. Eve ilk taşınırken yaptığım renk paletinde oldukça koyu tonlar tercih etmiştim. Jotun'dan Elegant rengiyle bütün evi neredeyse tavan, kapılar, bütün duvarlar olmak üzere boyadım. Ve böylece de aslında gün batımından sonra çok arzuladığım karanlıkta kalma idealimi gerçekleştirmiş oldum. Çok eski zamanlardan beri Jotun kullanıyorum. Benim için Jotun'da asıl önemli olan şey boyanın matlığı ve emiciliği. Işığı hiçbir şekilde yansıtmıyor. Bu yansıtmama durumu duvarın bir tekstil dokusu gibi görünmesini sağlıyor. Özellikle benim gibi koyu renkler tercih ediyorsanız bu daha da önemli hale geliyor. Diğer yandan da palet oluşturmak çok keyifli. Çok yenilikçi renkler var. Yararlı oluyor paleti kullanış şekilleri ve sunuş şekilleri. Renkleri internetten seçiyorum ve açıkçası birebir aynı geliyor renkler. Bu çok önemli bir şeydir. İlk olarak kendi istediğim renk tonlarıyla evimde bulunan eşyaları eşleştirmeye çalıştım. Çünkü denge çok önemli. Bir yandan kullanmak istediğim koyu renkler var ama bir yandan da yeniden yaptırmayacağım elimde mevcut olan mobilyalar var. Ve bunları bir palet üzerinde, bizler mood board deriz buna, eşleştirmeye çalıştım. Ve bu esnada aslında pek çok mobilyamı da dönüştürmeye karar verdim. Çünkü renklerden vazgeçmek istemedim ama bir takım mobilyaların, özellikle koltukların, tekstillerin renklerini değiştirmem gerekiyordu. Ve bu yeni evimde perde kullanmam gerektiği için yine tekstil alanında perdelerin de rengini bu renklerle birlikte dengelemem gerekiyordu. Evin genelinde Elegant koyu gri antrasit rengini kullandım. Tavanlarda olmak üzere, kapılarda olmak üzere her yer hemen hemen bu renkle boyalı. Diğer tarafta Mystic Sea mavi tonlarında bir renk. Benim açıkçası deniz tutkumu biraz yansıtan bir renk. Küçük tuvalette bir dönüşüm yaşadım. Tam böyle before after diyeceğimiz türde dönüşüm oldu. Sonuçta burası kiralık bir ev ve o tercihleri kullanmak istemiyordum. O yüzden boyadan yararlandım. Yatak odasında doğadan gelen yeşil tonları Northern Mystic rengini kullandım. Tek farklılık burası açıkçası. Onun haricinde hemen hemen her yerde bu koyu siyaha yakın, hatta gün ışığı geçtikten sonra tamamen siyah olan bir antrasit gri kullanıyorum. Bu kadar iddialı ve koyu bir renk kullandığınızda mutlaka dengelemeniz gerekiyor diğer kullanımlarla. Benim eşyalarımın bir kısmı natürel ahşap tonlarında. Çokça cam malzeme var eşyalarımda.
Metal de seviyorum. Bazı dokularda da metal kullanılmış durumda. Ama bir mozaik. Açıkçası çok dediğim gibi yaptırılmış veya baştan sıfırdan tasarlanmış bir ev değil. Zaman içerisinde, yıllar içerisinde kendi tasarladığım, tasarlanmasına vesile olduğum veya çeşitli tasarımcıların, üreticilerin eşyaları bunlar. Ve onları bir araya getirmek bu kadar iddialı renkler seçtiğinizde oldukça zor oluyor. Bu nedenle hep o dengeyi korumaya çalıştım. Fazla renk cümbüşü olmamasına çalıştım aksesuarlarda ve diğer kullandığım eşyalarda. Ama galiba yıllar içerisinde de yaşam stilimle doğru geliştiği için renk tercihlerim çok da zorlanmadım açıkçası. Biraz da ışıktan yararlandım. Çünkü renk kullandığınız zaman yapay ışığın da çok önemi var doğal ışık kadar. Çeşitli yerlerde renkli ışık kullanarak, çeşitli yerlerde o ışığı kısabilir, dim edilebilir hale getirerek, kimi yerlerde de hiç kullanmayarak denge yakalamaya çalıştım. Koyu renklerle yaşadığınız zaman ışık önemli bir hale geliyor. Şöyle ki rengin ışığı emici bir özelliği var. Eğer rengi koyulaştırırsanız yansıma azalıyor ve bu emicilik ortaya çıkıyor. Bunun için daha güçlü ışıklar kullanmanız gerekiyor. Ben özellikle konutlarda tabii işimde ışık olduğu için çok beyaz tonlarının kullanılmaması gerektiğini biliyorum. Zaten sarı tonlarda, konutlarda özellikle sarı tonlarda ışık kullanmalıyız. Gün ışığı alıyorsak zaten gün ışığı belli bir seviyeden sonra, belli bir saatten sonra o sarı tonlara geliyor. Bütün bunları düşünürken amacım da zaten karanlık bir yerde yaşamak olduğu için özellikle dim edilebilir ışıklar kullanmaya çaba sarf ettim. Ama bazı fonksiyonel alanlarda da ışıklar <laughs> yetmedi. Onları oldukça güçlü hale getirdim. Açıkçası sadece mobilyalarda değil, ışıkta da bir dengeleme yaptım. Tüm hayatım boyunca da aslında çok kontrastlar yok, çok canlı renkler ne giyim kuşamımda, ne yaşam tercihlerimde, ofisimde yok. Evimde bunun yansıması gibi ve yaptığım projelerde de aslında buna dikkat ediyorum. Daha monokrom, az rengin bir arada olduğu ama hani bazı ufak tefek parçalarla veya dokunuşlarla rengin vurgulandığı çözümleri açıkçası tercih ediyorum. Şimdi düşününce o kadar çok kitap, o kadar çok aksesuar, yaşamın getirdiği her şey aslında evlerimize doluyor ve bunların her biri kendi renklerini taşıyor. Hem içerik olarak hem de obje olarak. Galiba benim bu monokrom tercihimin arkasında, bu kadar koyu renklerin tercih ediyor olmamın arkasında da bu var. Kendi evim yok. Dolayısıyla İstanbul'da çok fazla ev değiştirdim. Bu kadar hareketli ve farklı ortamlar için açıkçası renk benim için çok önemli. Her gittiğim yerde eşyalarımın da aynı olduğunu düşünürseniz rengin değişikliğiyle o ambiyans değişikliğini sağlayabiliyorum. Farklı ruh hallerine, farklı atmosferlere tercih ettiğim renklerle girebiliyorum. Bir kurtarıcı açıkçası.